Kanal D ekranlarında yayınlanan Uzak Şehir'in yirmi sekizinci bölüm sezon finali fragmanı yayınlandı. Uzak Şehir yeni bölümüyle pazartesi akşamı saat yirmide izleyiciyle buluşacak. Kanal D'nin iddialı dizisi Uzak Şehir sezonu bitirmeye hazırlanıyor. Uzak Şehir dizisi sezon finaline doğru giderken oyuncu kadrosunda da değişiklikler yaşanmaya başladı. Uzak Şehir'de Özkan karakterini oynayan Yunus Eski, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda diziye vedasını duyurdu. Diziye İpek rolüyle Çağla Şimşek dahil oldu. Kaya'ya partner olan İpek, Uzak Şehir'e damgasını vurdu. Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir, bu hafta yayınlanan yirmi yedinci bölümüyle izleyicileri ekran başına kilitlemeyi başardı. Bölümde yaşanan sürükleyici olaylar ve şok edici gelişmeler izleyenleri adeta soluksuz bıraktı. Nare'nin hastaneye yaptığı ziyaret beklenmedik bir acıyla sonuçlandı. Özkan'ın ölüm haberi hem Nare'yi hem de dizi takipçilerini derinden sarstı. Ancak asıl şok bölüm finalinde yaşandı. Kaya ve Nadim'in içinde bulunduğu aracın uçurumdan yuvarlanarak alevler içinde kalması izleyenlere adeta soğuk terler döktürdü. Bu sırada konağa giden Cihan Deniz, hazırlanan bebek odasını görünce yaşadığı şokla merdivenlerden düşerek sahnelerin gerilimini daha da artırdı. Tüm bu çarpıcı gelişmelerin ardından yayınlanan sezon finali fragmanı izleyicilerin merakını bir kat daha artırdı. Yeni bölümden yayınlanan ilk fragman ise ipuçlarını verdi. Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir, yirmi sekizinci bölümüyle sezon finaline hazırlanıyor. Yayınlanan fragmanda izleyicileri sarsacak sahneler dikkat çekiyor. Alboralar, Kaya'nın uçuruma yuvarlandığını görünce çığlıklara boğuluyor ve ona ulaşmaya çalışıyor. Zerrin ise yaşananlara dayanamayarak köprüde kendini zor bir durumda buluyor. Uzak Şehir'de Kaya karakterine hayat veren oyuncu Atakan Özkaya'nın diziden ayrılıp ayrılmayacağı gelecek bölümde belli olacak. Diğer yandan Şahin ve Nare'nin nikah masasında kavuşma anları dizi severleri duygulandırırken Alya ile Cihan'ın geçmişi geride bırakıp birlikte yeni bir sayfa açıp açamayacağı merak konusu. Uzak Şehir'in nefes kesen sezon finali pazartesi akşamı yirmi sıfır sıfırda Kanal D'de. Uzak Şehir'in yeni sezonunda neler yaşanacağı şimdiden en çok konuşulan konulardan biri oldu.